Merhaba, iyi günler. Sizinle şimdi bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. İçim içime sığmıyor. 9 yıldır hiçbir doktorun %1 ihtimal bile vermediği kasıklarımdaki oluşan polikistik ovalden kaynaklı anne olamazsın dedikleri noktada teyzem Semiha Öztekinoğlu'nun bana uygulamış olduğu Quark Biyoenerji sayesinde şu an hamile olduğumu dile getiriyorum. Aşırı derecede mutluyum. Biyoenerjiye inanmadım. Çok güvenerek başlamadım. Hatta dalga geçmişliğim bile olmuştu. Ama teyzem Semiha Öztekinoğlu sayesinde bana uyguladığı seanslar sayesinde şu an hamile olduğumu gerçekten büyük bir mutlulukla, büyük bir mucizeyle sizlere anlatıyorum. Hasan Kalkan hocama çok teşekkür ediyorum en başta. Teyzeme bu ilmi öğretmiş olduğu için. Sonra da Semiha Öztekinoğlu teyzeme çok teşekkür ediyorum. Bana bu güzel ilmi benim bedenimde uygulayıp karnımın içerisinde küçücük bir kalp arttırdığı için. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. İnanmayanlara da özellikle ve özellikle söylüyorum. Bence bu seansı almalılar. Ben 9 yıldır bekliyordum çünkü. 9 yıldır beklediğim ve uygulanan biyoenerji sayesinde şu an hamile olduğumu öğrenmek çok güzel bir duygu. Tekrar Hasan Kalkan hocama, ardından Semiha Öztekinoğlu teyzeme çok teşekkür ediyorum.